Düz geleceğiz. Geldiğimiz gibi kaseti geri saracağız. Manevra yapma sağa sola.
He.
Heh. Aynanın yanına dubayı getir.
He, oraya kadar gelecektik doğru.
Gel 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 gel. Tamam, geçmiyorsun bunu. Bu senin çıkış biletin. Şimdi tam sağ yap.
Evet. Sağ yapacağız.
Heh. Sağ sinyalini ver.
İzle izle sabah oldu.
Sağ sinyalini ver.
Verdim. Heh.
Hadi gidelim. Verdim diyorsun bak.
Ben yalan söylüyorum, sen doğru söylüyorsun, öyle mi?
Önce verdiydi inmiş.
Ah ah ah. Hep ben yalan konuşuyorum zaten. <laughs> Hadi gidelim.
Yok sen yalan konuşmuyorsun hocam.
Topla. Topla. Topla.
Sol toplayacağız.
Sola sinyal ver. Yavaşça. Allah kabul etsin. Hadi gidelim. Aracın burnu gideceği yönü gördüm. Direksiyonu hemen topluyoruz. Dönüş güzergahı aklınızda değil mi?
Buradan döneceğiz mi hocam öyle?
Aklınızda mı dedim ya?
Karıştı kafam işte, ben bir şeyden duyduğum anda bir işe oluyor hemen.
Niye? Acaba diyorsun yanlış bir şey yaptım hoca beni uyar.
Heh, yapamıyorum.
He.
Heh, aynen böyle.
Ondan mı uyarıyor? Benim benim yani böyle şimdi deniyor, zarflıyor falan diye böyle.
Aynen yeminden bak. Hayır, yanlış mı yapıyorum değil mi? Her yaptığım bir korku sarıyor.
Ben ağzımı açmayayım o zaman.
Sus lan! Konuş dedim mi lan sana?
Yok yok aç.
He?
<laughs> Aç yine yanlış bir yere gider.
Ben ağzımı açtım, tadımız kaçıyor.
Ha, kaç
Ah, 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 ah.
Üzülüyor, yapamadığıma üzülüyorsun hocam.
Aslında yapıyorsun da kendi kendine çok, çok sıkıyorsun bir de direksiyonu bak. En başından beri söyledim.
Evet evet onu söylediler.
Sıktığın için. Aşırı sıkıyorsun bu sefer, o da sana hata yaptırıyor zaten.
Hocam karşıdan dönüp yukarı gitmeyeceğiz.
Sola döneceksin.
Heh.
Yavaş yavaş çıkın. Durmayın, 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 durmayın. Rampadayız çünkü.
Oğlum ne deli deli hareketler yapıyorsun, çocuk korkuyor.
Niye sola sinyal verdik?
Sağa gideceğiz.
Biz düz gidiyoruz. Bizim sinyalli bir işimiz yok ki.
Düz gitmeyeceğiz, aşağı ineceğiz.
Ben ne cins bir günah işlemişim ki Allah bana bunu reva görmüş.
Tamam, böyle gidiyoruz. Nasıl düz gitmeyeceğiz, aşağı gideceğiz?
Öyle gideceğiz.
Düz gidiyoruz işte. Sinyalli bir işimiz yok ki. Maşallah dediğimiz iki dakika yaşamıyor ya.
Hocam dur ya.
Vallahi billahi. Kapat sinyalini. Sinyal vermen gereken yerde sinyal vermiyorsun. Sinyalin lazım olmadığı yerde sinyal veriyorsun. Seni seni bir daha övmeyeceğim. Övdüğüm zaman nazar değiyor.
Evet ya, <laughs> panikleyeyim değil mi hocam?
Aynen. Ha, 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 ha.
İnşallah olacak ya hocam. Ben ümitliyim ben kendimden artık.
Ha. Allah kabul etsin.
Son günlerde ümitleşmeye başladım.
Allah Allah'ın dediği olur. İnşallah hayırlısıyla. Kolu komşuya herkese anlatma bak, nazar değer. Milletin nazarı çok değer, biliyorsun değil mi?
Bana çok değil vallahi gerçek şaka şaka.
Evet.
Çocukların nazarı değil bana.
Öğrencilere söylüyorum. Evet. Nasıl geçti diye derste sorarlarsa o arada ahirete doğru gitmeyelim yani. Bir yandan ha sağdan sağdan git. Ahirete doğru gitmeyelim ki muhabbet ettik.
Tamam yok yok.
Akıbeti kaybetmeyelim.
Geniş döneceğiz.